Muğla Büyükşehir Belediyesi ve İzan Otelcilik A Ş İşbirliği'nde hayata geçirilen Hasan Özcan Yaşam Evi projesi çalışmalarında sona gelindi.
Büyükşehir Belediyemiz ile İzan Otelcilik Turizm Ticaret İnşaat Anonim Şirketi arasında imzalanan bağış protokolü kapsamında mülkiyeti Büyükşehir Belediye'mize ait iki bin üç yüz yetmiş beş metrekare parsel alanı üzerine elli oda yüz kişi kapasiteli toplam inşaat alanı dört bin beş yüz metrekare olan yaşlı bakım evi inşaatımız tamamlandı. Yapı içerisinde resim atölyesi, konferans salonu, kütüphane gibi çeşitli yaşam alanları ile misafirlerimizin konforunu arttıracak kat mutfakları, çamaşır ve ütü odaları, merkezi ısıtma, soğutma sistemi, hemşire çağrı sistemi bulunuyor. Konuklarımızın güvenliğini sağlamak amacıyla yedi gün yirmi dört saat kayıt yapan kamera sistemi, yangın ihbar ve anons sistemleri tesis edildi. Ayrıca peyzaj alanı içerisinde misafirlerimizin dinlenebileceği alanlar ve kamelyalarımız bulunuyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın yaş almış vatandaşlarımıza verdiği önem doğrultusunda çalışmalarımız devam ediyor.